Merhaba arkadaşlar. Bugün de arkadaşımın çantasında ne var? Onları anlatacağım. Kendisi konuşmak istemedi, çekiniyor. Arkadaşım da benim gibi çok fondöten kullanma taraftarı değil. Kullandığı zaman böyle bir şey kullanıyor. Şu marka. Yabancı bir ürün. Rengi tabii ki koyu. Arkadaşım bayağı koyu tenli. Şöyle. Böyle bir Koza adında cilt sabunu kullanıyor. Saçlar için de kullanabilirsiniz bu sabunu. Bu da arkadaşıma sevgililer gününde gelen bir hediye. Tabii sevgilisi olmadığı için arkadaşından geldi. O ayrı bir rezillik. Şöyle tatlı tonda bir ruju var. Bunu ondan çalmayı düşünüyorum birkaç günlüğüne. Numarası 203 arkadaşlar. Golden Rolls'un ürünüdür. Şöyle marka tanıtımı da yapalım bu arada biraz. Arkadaşım çok far sürmez. Gördüğünüz üzere o kadar üründen beyaz. Gözünün altı ve üstü genelde beyazdır bunun. Esmer olduğu için <laughs> herhalde. Arkadaşım da XP eyeliner kullanıyor. Bu markanın eyelinerını çok beğeniyoruz aynı şekilde. Şöyle ucu. Bir de yıkarken zorluk çekmiyoruz. Çok kolayca çıkıyor. Bu da arkadaştan gelen bir hediye şöyle arkadaşıma. Arkadaşıma arkadaşından gelmiş. Şu renk, bayıldım bu renge. Şöyle. Çok hoş duruyor. Göz kalemi. Flormar'mış. Bu da şöyle yabancı marka siyah göz kalemi yemiş. Nasıl yaptıysam. Bu renk çok güzel. Avon'dan alınmış. Colorx. Şu rujları da benden çalmış olmalı. <laughs> Kırmızı niye aldı bilmiyorum. Zaten kapalı. Kırmızıya ne gerek var? Ama işte. Avon'un çok küçük bir ruju var bu kızda. Şöyle. Bir dahaki videomda da rujun rengini nasıl değiştiririz onu anlatacağım bu arada arkadaşlar. Gecesimi kullanıyor. Sürüldüğünde çok güzel oluyor şu. Elini getir arkadaşım. Fazla sürdük sanırım. Böyle şey yap elini. Gerçekten bayağı fazla sürmüşüm. Her yeri sim oldu. Tabi bunu tüm vücuduna yayıyor o. Uzaktan tut ki daha belli olsun. Bu şekilde tutabilirsin. Bu gösterdiğim ürünü şu şekilde bırakayım. Bu cüzdanı da yeni aldı. Şöyle. Flormar siyah göz kalemi.
Tüm kalemlerin ucu niye böyle diye soracaksınız tabii kendi kendinize. Arkadaş hırçın davranıyor da. Böyle hep kocaman kremler taşır çantasında. Hayvan gibi çantası var. Üstünüze afiyet. Koltuk altı rulonunu bile çantasında taşıyor. O kadar yani. Kimsenin kullanmasını istemiyor koltuk altı rulonunu banyoda durup. Tırnak seti yeni almış. Onu da çantasında yakaladım. Böyle bakım yapıyoruz da arada birbirimize. Takma kirpik fiyatı da üstünde, bunu da yeni almış şöyle. Gözüküyor mu? 2,5 TL. Şu göz kalemlerini de almış. Şunu da almış ama ben bunu ondan çaldım ya. Şu şekilde çok hoşuma gitti bakın. Çok güzel. Beyaz tenliyim ya, süper duruyor. Bunu da bana hediye olarak almış. Şöyle şey. Başka ne vardı? Hemen bakalım. Her ihtimale karşı pet kullanıyor, çantasında taşıyor. Her bayanın çantasında bulunması gereken bir ürün. Şöyle. Günlük pet bunlar. Her ihtimale karşı yanında taşıyor. Kullandığı pet markası bu değil normalde. Mol petçi. Bakıyorum çantada. Dükkanın anahtarı. İsmimiz de yazıyor şöyle. Beyhan arkadaşım. Burada da benim adım. İp taşıyor çantasında. Şöyle bileklik taşıyor. Bunu taşıyor. <laughs> Şöyle bir kapak taşıyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Kışın güneş gözlüğü taşıyor. Bu kapağı göstermiştim herhalde. Şöyle bir şey taşıyor sanırım, eyeliner. Kurumuş eyeliner. Bunu atmak lazım normalde çöpe ama. Bir adet cımbız. İyi alıyor. Kalitesiz ürün kullanmaz zaten. Bunun içinde acaba neler var? Kabın eşini buldum. İçinde böyle ilaç şeysi. Bir adet sakız kabı. Şu kapak.
Gidecek, bu çöpe gidecek.
Ve çantanın içinde tabii şöyle kırıntılar var işte. Böyle tam gözükmüyor ama.
Ya of!
Şöyle. Çanta çöplük. <laughs> Öyle arkadaşım tabii onu saklıyor şu anda.
Ya onu sileceksin.
İçine koyuyor ürünleri.
Yüzünü çekmiyorum zaten, saklamana gerek yok boşu boşuna. Kolundaki bileklik de çok güzelmiş ha. Onu kim aldı?